Arkadaşlar selamlar. Bu videoda öğrenciden sınav notlarını alacağız. Notlara göre ortalamayı, ortalamaya göre de öğrencinin o dersten geçip geçmediğini hesaplayacağız. Bu işlemleri bu videoda tek bir metot içerisinde yapacağız. Bir sonraki videoda ise yine aynı örneği birden fazla metot kullanarak yapacağız. İsteyenler direkt bir sonraki videoya da geçebilirler. Fakat bu videoyu izlersek bir sonraki videoyu daha kolay anlayabiliriz. İlk olarak öğrenciden sınav notlarını alarak kodumuzu yazmaya başlayalım. Birinci sınav notunu giriniz dedik. Öğrenci bize birinci ve ikinci sınavın notu olarak iki tane sayısal değer verecek ve biz bu iki sayısal değerden ortalamayı bulacağız. Ortalama virgüllü de çıkabilir. Dolayısıyla integer değil double değişkenler kullanmamız lazım. Bunun için üç tane değişken oluşturuyorum. Birincisi sınav bir, ikincisi sınav iki ve ortalama değişkenimiz. Şimdi gelelim bu değişkenlere değerleri atayalım. İlk olarak sınav birin değerini alıyoruz. Bunun için console nokta readline yazmamız lazım. Fakat bize hata verecek. Çünkü kullanıcı bize string bir değer veriyor. Biz bunu double'ın içerisine atmaya çalışıyoruz. Bu yüzden buraya convert to double diyerek aldığımız string değişkeni double'a çevirmiş oluyoruz. Ardından ikinci sınav notunu alalım. Bunu da sınav iki değişkenine atayalım. Notları aldık. Şimdi ortalamayı hesaplayacağız. Burada şöyle küçük bir bilgilendirme yapalım. Birinci sınav yüzde altmış, ikinci sınav yüzde kırk etkilesin. Burada da o zaman sınav bir çarpı altmış bölü yüz artı sınav iki çarpı kırk bölü yüz diyoruz. Şimdi de bu ortalamaya göre öğrencinin geçip geçmediğine karar vereceğiz. Bunun için de if yapısını kullanıyoruz. Diyeceğiz ki eğer öğrenci kırktan düşük aldıysa ona kaldığını bildirelim. Eğer bu öğrenci kırk ile yüz arasında bir not aldıysa yüz dahil geçtiniz şeklinde bir geri dönüş yapalım.
Eğer bunların dışında bir not ortaya çıktıysa da eksik veya yanlış değer girdiniz şeklinde bir geri dönüş yapalım. Evet, kodlarımız bu şekilde. Bir de kodun hemen kapanmaması için console nokta readline yazıyoruz ve artık programımızı çalıştırabiliriz. İlk sınav yüz, ikincisi yüz, öğrenci geçmiştir, tebrikler. Evet, bu örneğimiz bu şekilde. Bir sonraki videoda ortalamayı farklı bir metotla bulacağız. Öğrencinin geçip geçmediğine farklı bir metotta karar vereceğiz ve buralara çok küçük kodlar yardımıyla o metotları çekip kullanacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.